Öyle birdenbire karşımda görünce çok korktum. Önce sesim bile çıkmadı, bağıramadım.
Yeter ya, Allah belasını versin bu herifin.
Ah keşke tek başına gitmeseydin. Keşke Kerim'i bekleseydin.
Nereden bileyim abla karşılaşacağımı?
Kabahat ben de seni yalnız bırakmayacaktım. Bak gördün mü, o köpek seni takip etmiş. Doktorunu da öğrenmiş.
Tesadüf dedi. Görünce konuşmak istemiş, öyle dedi.
Ya kim inanır buna? Yalan söylüyor adi köpek.
Bize de inanmayacaklar. Ah Rahmi, ah.
Ben öyle korkup kaçmaya çalışmasaydım olmayacaktı bunların hiçbiri. Benim bağırdığımı duyunca korkmuş abim de. Ama her şey birdenbire oldu. Abimi ona vurana kadar ben görmedim. Nereden çıktı, nasıl geldi bilmiyorum. Sadece sesini duydum. Vurdu, ondan sonra bir daha vurdu. Baktım o kanlar içinde yerde.
Çok kötü oldu bu, çok. Yani haklıyken haksız duruma düştük. Allah yardımcımız olsun.
Alo Mehmet. Neredesin sen oğlum? Ne müşterisi? Oğlum kapat dükkanı gel demedim mi ben sana? Hadi çabuk bekliyorum. Tamam yuvadan çocuğu da al gel hadi. Hemen çıkacağım ben hemen. Sen de ağlama be çocuk. Ben çıldıracağım galiba.
Kim bilir bizimki ne yaptı da o deli saldırdı buna.
Zorla kaşınmıştır o, ben malımı bilmez miyim? Ya şimdi yeni bir savaş açmanın ne alemi var?
Şimdi sıra bende. Bugün Erdoğan, yarın ben.
Ne çektiysek onun yüzünden çektik zaten. Yani buldu cezasını diyeceğim, diyemiyorum.
Son zamanlarda iyice zıvanadan çıkmıştı zaten.
Başımıza açtığı kaçıncı dert bu bak. Ta en başında her şeyi üstlenmesini sağlayabilseydik başımız ağrımayacaktı. Yani ne, ne bakıyorsun? Bu çocuk onun kurbanı. Neyse, neyse şimdi bunları konuşmanın anlamı yok. Hastanede bizi ne bekliyor bilemiyoruz. İnşallah ağır değildir durumu.
Ya telaştan yengemi de aramadık.
Ben ararım, ben ararım. Ya şimdi nasıl söylenecek bu da ya?
Ya ölüm haberi vermeyeceksin Münir. Dram yapma. Ara söyle işte.
Ah, hele şükür.
Babam nerede?
Babanın bir işi çıktı.
Onun için mi beni almaya gelmedi?
Elif'in altı temiz, karnı tok. Üç saatten evvel de uyanmaz. Ben de o saate kadar gelirim inşallah, tamam mı?
Nereye gidiyorsun?
Benim bir işim var. Mehmet abini sakın üzme, uslu ol, tamam mı?
Ben de geleceğim seninle.
Mızmızlık etme, hadi mızmızlık etme.
Ama bak biz seninle oyunlar oynayacağız şimdi.
Üstünü değiştir. Yukarıda mutfakta bir şeyler hazırladım. Karnını da doyurursun. Sessiz olma. Çocuk uyanmasın lütfen. Bana bak. Gözünü dört aç, gözünü seveyim. Sana emanetler.
Merak etme. Hadi bakalım. Önce senin bir elini yüzünü yıkayalım. Gel.
Uyandı.
Dur Murat dur. Emziğini verelim. Uyur o şimdi. Murat dur.
Evet, devam edelim.
Eşim doğum yaptı da benim. Doğum yaptı. O yüzden gidemedim. Fatmagül'le beraber gidemedim ben doktora.
Anlattın onları, geç. Olay nasıl oldu? Bana onu söyle.
Mukaddes'e yardım ediyordum ben, eşime yani. Sonra Fatmagül'ü almaya gidiyordum. Doktora gidiyordum.
Taksi durağına gidiyordum, arkamdan seslendi.
Yaklaşmıştım ben. Tam yaklaşmıştım. Baktım kardeşimi yakalamış. Kolundan tutmuş.
Çok korkmuştum. Kaçamadım da önce.
Allah'ın cezası. Bu ilk değil, daha önce de rahatsız etti bu herif bizi.
Sen sus bakalım. Eşinin ifadesini alıyoruz burada. Evet Fatmagül Hanım.
Öyle birden üstüme gelince ben bağırmaya başladım. Kaçmak istedim, kolumdan tuttu.
Yardım istiyordu kardeşim. İmdat diyordu, imdat diyordu. Yardım istiyordu.
Evet.
Oh nihayet.
İyi günler. Ben Ömer Akar, ailenin avukatıyım.
Buyurun.
Ömer abi. Avukatımız bizim, avukatımız. Kadir abinin arkadaşı. Ömer abi. Ömer abi. Kardeşimi korudum ben. Kardeşimi.
Onu anladık. Nasıl korudun? Bize onu anlat.
Kürekle vurdum. Böyle başına başına vurdum kürekle. Böyle vurdum.
Rahmi Bey konuşmayın.
Başına başına vurdum. Kaç kere vurdun?
Bir vurdum, sonra bir daha vurdum. Yere düştü. Hatırlamıyorum ki kaç kere vurdum.
Rahmi Bey tamam.
Kalkmasın istedim ama. Yerden kalkmasın istedim.
Özel bir durum mu var?
Yani yok aslında ama...
Tam olarak olmasa da...
Sen devam et.
Ben kardeşimi savundum. Meşru müdafaa. Meşru müdafaa.
Sen meşru müdafayı da biliyorsun yani ha?
Biliyorum tabii, biliyorum.
Bak kardeşim, kardeşinde herhangi bir darp izi yok. Ve üstüne üstelik sen adamın arkasından geliyorsun, vuruyorsun. Böyle meşru müdafaa olmaz.
Ha, arkadan vurdum.
İki kere vurdun.
Bilmiyorum ki, belki daha fazla vurdum. Hatırlamıyorum ki kaç kere vurduğumu. Hatırlamıyorum. Fatmagül'ü kurtarmak için vurdum.
Tamam, bu kadar yeter. Müvekkilimle yalnız olarak konuşmak istiyorum. Ee, olayı bir de bana anlatsın.
Anlatayım. Şimdi Ömer abi, ben Fatmagül'ü doktordan almaya gidiyordum.
Yok, dur şimdi sen bir dakika. Nerede yalnız konuşabiliriz?
Burada konuşabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Hanımefendi.
Ah. Ee, pardon. İndiniz mi?
Ha şimdi indik, şimdi indik.
Çok heyecanlıyım.
İşte şehir merkezine gidiyoruz, yoldayız.
Bütün eski arkadaşlarımızı göreceğiz. Ne güzel değil mi?
Alo.
Buradayım, buradayım.
Mine'yi hiç görmeyelim mümkünse.
Ha beni aramışsınız.
Evet, sizi aradım çünkü...
Çok ayıp ama çok ayıp. Olur mu?
Yani e, Salimen vardınız mı diye merak ettik. O yüzden aradık.
Ha, gayet rahat geldik. Çok güzeldi her şey. Burada da hava fena değil. İşte biraz yağmur var ama işte Antalya yağmuru geçer.
Dedikodu yapıyor, çok sevmiyorum.
İşte arkadaşlarla bugünü değerlendireceğiz.
Ah, çok sevindim. İçinize siner inşallah.
Çok teşekkür ederim Meryem Hanım.
E siz de yapıyorsunuz şimdi.
Meryem Hanım mı?
E, yarın akşam dönüyoruz. E, buradan bir istediğiniz var mı?
Hayır, hayır, teşekkür ederim.
Gelince görüşürüz o zaman. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bakayım arkadaşım, kızardın mı?
Ne oluyorsunuz? Bize de anlatın.
Kadir var ya, aslında bizle birlikte olmak için gelmedi.
Aa.
Hümeyra.
Eski kayınvalidesiyle kayınpederini ziyaret edecekmiş.
E ne güzel.
Dahası da var. Onlara Meryem Hanım'dan bahsedecekmiş.
Ya yani pişman ediyorsun insanı ya.
Meryem Hanım kim?
Yok, söylemem. Kızıyor baksana.
Ne oldu?
İfadesini verdi Fatmagül'ün işi bitti.
Ay, Ömer Bey de geldi.
Nerede?
İçeriki odada Rahmi ile konuşuyorlar.
Kadir abi aradı mı?
Aradı da ona bir şey söyleyemedim. Yani bir günlüğüne gitmiş arkadaşlarıyla. Pek keyfini kaçırmak istemedim. Nasılsa yalnız da değiliz. Ömer Bey de burada.
Ben şuraya oturacağım biraz, hala dizlerim titriyor.
Otur kızım, otur.
Su getireyim mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.